Burası Kahramanmaraş merkeze söylediğiniz gibi elli kilometre uzaklıkta. Suçadır'ı döndükten sonra Saklı Cennet dediğimiz yola girdikten yaklaşık yirmi kilometre sonra gelmiş olduğumuz Ilıca kaplıcaları. Burası depremde çok şükür e, herhangi bir hasar almadı. E, yıkıntımız, herhangi bir e, ağır hasarımız, orta hasarımız söz konusu değil. Tesisimiz, otellerimiz e, hasarsız şekilde depremden geçti. Genel olarak Ilıca içerisinde depremle alakalı herhangi bir sıkıntı olmadı. Deprem süresince ve depremden sonra e, hizmet vermeye devam ettik. Tesislerimizde şu anda deprem sonrası herhangi bir yenilik var mı? E, hayır, şu anda mevcut değil. Kış sezonu esnasında tekrar ufak tefek yenileme, onarım çalışmalarımız yapılıyor. Ama şu anda ihtiyaç durumu hasıl olmadığından dolayı yapılmadı. Ilıca kış sezonuna hazır mı? Evet, Ilıca kış sezonuna tam teşekküllü bir şekilde hazır. Yıllardır e, turizmin zirvesi Ilıca'da kış aylarında e, zirveye çıkıyor burada biliyorsunuz. Burada bütün otellerimiz, apartlarımız, kaplıca tesislerimiz e, açık ve hizmet vermekte yılın on iki ayı boyunca. E, kaplıcalarımız kış aylarında e, özellikle çevre illerden, on sekiz ilden işte Kilis, Adıyaman, Gaziantep, Şanlıurfa, Malatya, Adana, Mersin gibi illerden tercih edilmekte. Misafirlerimiz buraya yılın on iki ayı akın etmekte. Ee, gelen misafirlerimiz burada sağlık, huzur, şifa armakta. Kaplıca tesislerimiz gelen misafirlerimize şifa dağıtmaya devam etmekte. Akabinde misafirlerimizin burada gezebileceği tarihi, doğal, kültürel yerlerimiz bulunmakta. Sadece misafirlerimizin tercih edip gelip gündelik olarak e, yemek yiyip gittikleri ayrıyeten meşhur yemeklerimiz bulunmakta. İşte Ilıca tavası olsun, kasaplarımız, fırınlarımız olsun. Gaziantep'ten, Şanlıurfa'dan, Kilis'ten misafirlerimiz günübirlik sadece yemek yemeye gelip gittikleri bile bulunmakta. Yani yalnızca burası kaplıca turizmi değil, e, aynı zamanda doğa, tarih turizmi de diyebiliriz.
Beş dakika falan önce. Muhammed abi buradaydı zaten. Ben yeni geldim, o yemeğe gitti.
Beş dakika falan önce. Bu adam buradaydı zaten. Ben yeni geldim, o yemeğe gitti.
Çek dayı çek.